Ben bu kadar seveyim. Oy sevdam dağlara mı çıkayım? Oy sevdam yollara mı vurayım? Oy sevdam sensiz nasıl durayım? Oy oy dağlara mı çıkayım? Oy oy yollara mı vurayım? Oy oy sensiz nasıl durayım? Evinin kapısında çiçekler, evinin kapısında çiçekler, kalbimde uçuşur kelebekler, kalbimde uçuşur kelebekler.
Şöyle kamerayı alayım mı?
Çok nazlı cilveli du sevduğum, çok nazlı.
Diyar diyar memleket e, Gebze'nin Ballıkayalar Kanyonu'nu değerli izleyicilerimize burada göstermiş olduk. Bir başka görüntülerde buluşmak üzere. Hoşçakalın.